Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün LoL oynuyoruz. Support karakteri olan Swain'i oynayacağız botta. Kalista duo'muz 2 IQ Murat. Solomuz duo. Gördüğünüz gibi 2 IQ'lüğünü belli etti. Invade'e gidecektik, ne güzel. Geldi bağladı bizi burada.
Gitmiyor, gelir, gitmiyor, gitmiyor. Kimse gelmiyor miydi? Mal mısın ya?
2 IQ'lüğünü belli etti hemen. Rank oynuyoruz. Rekabetçi esnek mod. Botta Swain Kalista yapacağız. Fantastik karşıda Olaf, Fiora, Kassadin var. Biraz sıkıntılı bir üçlü şu üçü. Sen çık çık. Sen ne yapıyorsun, dur. Tamam ben gidiyorum hemen, gel. Midimiz aha.
Ha. Aa, vur ona.
<laughs> Ay iyi, Kalista'da kaldı bir de, çok güzel. 10 numaralı sıçrasını da aldık bunun.
İlk salak var ya.
X de ben böyle bir şey yaparım o zaman. Yani sadece
Aptal nesin ya?
X düşünüyorsan ben öyle bir şeyler yaparım. Bak tutacağım onu şimdi.
Evim yok.
Ay Yuumi içine girmeye çalışmadı be. Çok güzel fantastik düşüncem vardı da olmadı.
Oğlum onu Arda abi yapar sadece, sen yapamazsın.
Kes. Konuşma. Hadi yap beni iki. Yap beni iki de alacağım hemen.
Al.
Tuttum. Güzel şifa geldi ondan. Helal. Ha tuttum ki seni.
Tutamadım.
Al böyle bir şey yaptım ben o zaman. <laughs> Mal bu adam ya. <laughs> Pot bitti. Yuumi'de de mana yok. Yuumi üstüme yaklaşacak vurmaya diye. Ben direkt çekeceğim Yuumi'yi. Çektim Yuumi'yi. Gel. Öldü.
Öldü.
Açılırsa onu da çekeceğim. Şu W'leri yeme bak. Yuumi akıllılık yapmaya çalışıyor. Bariyer alayım, kalkan alayım diye gelip vurmaya çalışırken gene çekeceğim onu ben. Murat şov yaptım gel. Ah be.
Yapma şu an.
Neyse dur, Q vurdum.
Şova bakalım. Ama sen getirme o farmları ya.
Getirmiyorum ki. Az biraz manam yenilensin, girdim ben buraya. W'm de gelsin. Şu milyona gelsin vuracağım direkt, dur az daha. Şimdi. Sırası varmış. Arkadaşlar bilmeyenler için Swain'i şöyle anlatayım. E'si sabitlenmiş, yani hareket kısıtlaması yiyen bir adama sağ tık baktığınızda size doğru çekiyor. E'si çok önemli bu çarda. En kitlesi o. Ultisi karga şeklinde bürünüyor. Etraftaki her şeyden can çekiyor. Minyonların arasına girip adamlarla savaşırsanız çok daha can çekersiniz. Q'sunu, W'sunu gördüğünüz yerde yuvarlak bir şey çıkartıp patlatıyor. W'su bu arada tayf toplatıyor bize. Şunlar. Kuzgun sürüsü. O da bize can getiriyor. Şuraya ben bir totem atayım. Biz botta bayağı üstünüz şu an. Ama ben bu adam farm atmıyorum. Murat sen ittirme lane'i. İttirme. Alamadı o farmı da.
O büyüyü de aldırmayacağım ben ona.
Evet, support gibi support. Tamam geri çık.
Öldüm ben.
Ölme de.
Şaka yaptım. TP geldi buraya. TP geldi, çık. Fiora geldi bak bak.
TP geldi.
Beni dalacak zannetti herhalde. <laughs> Ha, buna gidiyorlar. Gel gel gel. Adama gidiyor.
Benim bize itiyor ama ya.
İtsin itsin.
Ana gel şuna.
La burada adam ölecek. Tamam, ölmedi bari.
Vur şuna.
Vuramıyorum. Al bir tane vurdum. Çek E'yi. Çok güzel. Oynuyorsun sen. Sen oyuna devam et.
Devam ediyorum ben buraya.
Olaf'ı tuttum ben. Öldüm ben. Ben öldüm ya. Güzel. Onu da aldım Murat. E'in yok mu senin? Helal be. Oynadık biz botu. Çok güzel. Tam base'e gel. Bot olarak iyiyiz. Adamların ağzına sıçtık bot. Karşı hiçbir şey. Abi Jinx. Jinx karşıdaki ADC. Benim bu arada main'im ADC'dir. Murat'a ADC öğretiyorum şu an. O yüzden ben geçtim support'a.
Ya.
Main'im ADC. Özellikle Jinx Draven ikilisine bayılırım. MF falan da oynarım.
İşte Draven abi.
Draven R hard.
Draven oyuncu nasıl oluyor biliyorsunuz arkadaşlar.
<laughs> Draven oyuncuları kendi gibi oluyor. Jinx early'si güçsüz bir çar. Gıdıklıyor yani early'de. Saldırı gücü düşük ama hızlı bir çar. Hızlı olmasından dolayı da önce Murat şey geldi, Olaf geldi. Çık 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 çık.
Bitkinliğim var.
Bak Olaf sabitledim ben orada. Hiçbir şey yapamaz. Early'si güçsüz olduğundan dolayı bizim early'miz güçlü.
Bitkinliğim var.
Bak Olaf burada.
Hayır başla.
6 oldum, tamam. Oynarız biz bunları. Early'si güçsüz olduğundan dolayı bizim early'miz güçlü. Şu an hiçbir şey yapamıyor bu bot lane bize. 6 olurlarsa onlar bir tık önde ama bu Jinx itemle açılabilen bir çar. Ebedi Runan'ı al abi, roketlerle bom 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 vurur yani. Ping var bir tık. Düştü.
Ana atla, gel şuna. Atla şuna. Çek.
Güzel. Açmadım bile ultiyi. Direkt öldü diye. İttir şunları.
Dur dur dur.
Bir Q at şuraya.
Lan bu kim?
Ne oldu lan, hayırdır? Ha, siz benim supportuma mı dalacaksınız? Aman ADC'me.
Manam yok. Atla mana bile yok bak dur. Senin de manan yok. Çıkalım önce oradan.
Zonya'm var benim. Ben ona güvenerek o kadar zorluyorum.
Mal. Bunlar nasıl oynuyor ya? Çık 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 çık.
Gel gel gel. Abi bu adamda hiç hasar yok Murat. Vur buna vur. 3 tane saldırı hızı item'ıyla geldi. Helal. Daha <laughs> bu var ya, bu seni gelmez bir daha. Helal lan.
Alır olur.
Eko ama ultiyle geri döner, tamam. Gel gel gel.
Gel.
Oha, kuleyi vuruşa bak.
Neyse.
400 400 400 vurdu.
Öldün amına.
<laughs> Tamam işte YouTube'a içerik çıktı ya. Support Swain oyun taşır. Bitti. Bitti abi, eller yukarı ya. Başlık belli. Support Swain oyun taşır. Çok keseceğimiz yer de yok.
Ya support size oyun taşı ne ya? Oğlum ADC dip bu arada ya.
<laughs> ADC diff diyor.
Şuradaki fight'ı görmedim oğlum.
Support'a farm yaptırmadığımı gördü. Abi ben ADC'ye alıştım ki. Benim abi ben LoL'u ADC için oynuyorum ya. ADC o kadar güzel bir şey ki. Çok güzel ya. Ama bir böyle geçen sezon.
Dur dur dur. İttirme abi.
Geçen sezon çok kötüydü ADC. Herkes tekliyordu. Gel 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 Murat gel böyle. Kaçtı bu adamlar hemen. Gel tuttum. Tutamadım.
Bizde ping var ya. Her şey gibi.
Ananı <laughs> hiçbir şey tutturamadım adama. Güzel.
Bayağı vuruyorum ben.
Dive alalım mı?
Yok yok. Niye çekmiyor adamı ya?
Çekemedim ya. Çekmeye diye bastım da çekemedim. Adam 80 vuruyor bana.
Aa Olaf geldi.
3 ve 2 oynarız. Ultim var. Ben önden kendimi baitleyeceğim gibi yapacağım. Sen vur arkada.
Zeki Olaf. Gank atmaya çalışıyor.
<laughs> 500 IQ ya. Hah güzel bok geldi.
Ultim var.
Çek ultisi.
Atla ne yapıyorsun amına koyayım?
Zonya'm var ya. Ay iyi ölmeseydim çok daha best. Harbiden. Lazy yaptı baba ya. Baba oynadı orayı. 2v1 oynayacağım botta şimdi sen yoksun ya. 40 farm var zaten.
40 CS 40 CS fark atmışım.
Sen de çok kötü farmlamışsın bu arada. Dakika 13 14 90 farm.
Ne yapayım oğlum? Fight dönüp dönüp durdu ama 6 killim var, ne yapayım? Killamattan farm mı alabiliyorum?
6-0-6 oynuyor.
1-6, 1-3, 1-3, 1-3, 1, 1-4. Öyle bakıyorum.
Öldürdüler o adamı be.
Çok basit oldu oğlum oyun ya.
W atacaktım da.
Niye böyle?
SS attım ona rağmen gidiyorlar ya.
Geleceğiniz mi?
Ben geleyim. Ultim yok ama. Çıkın onu.
Bana mı bitkinlik attı o ya?
Evet. Geliyorum. Patlat ultini. Geldim geldim geldim.
Patlattım zaten. Tuttu onu. Buraya geçti. Aynı yere atmışız var ya. Üst üste gitti ikisi de.
Yok. Konuşma.
Öldü şunu ya. Senin götünü sikerim ama ha.
Boş yapma. Ah be, sana atlayacak zannettim bir an. Bana bu mana lazım.
Atlayamaz. 1-6. Yalnız benim şaptan golünü alırsın şey yapar bu adam.
O da ona uğraşıyor zaten. Ama attığımız hasara baksana. Şaka mısın ya? Gel. La atlamayacağım.
Atla şunu ya. Atlama atlama atlama. Attım slow'unu.
Senin ağzına sıçayım Murat. <laughs> Beni öldürttün ipne.
Oğlum arkada adamı görmedim ya.
Kassadin çok agresif ya. 1-7 olduğumun farkında değil herhalde adam. Benim bile ondan çok itemim var şu an.
Biraz sonra atıyor amına koydum. Adam bana öyle.
Abi niye çıkıyor geri anlamıyorum ki.
Supportif. Sadece supportif. Yuumi hiçbir şey yapmadı ki. Yuumi bir şey yapsaydı o Jinx'i görürdüm.
ADC bir şey yapmadı.
Jinx Kalista'nın ağzına sıçıyordu bu arada.
Oğlum ben Counter matchup'ta üstün çıkmış bir adamım.
Oğlum bu Kassadin çok zeki lan. Şşş. 200 IQ. Bak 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 şimdi bak. Ah be. Yapamadım dur.
Gel şunu şöyle. Çökeyim ben bunu.
Bana lazım o, bana lazım. Çok skill atıyorum ben. Çek onu, ulti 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 ulti. Yok mu ultin?
Evet, adam olsun. Ultim yok. Robot dedim ya.
Ah be, ignite'im yokmuş.
Tamam geri çıkar.
FF niye vermiyorsa bu adamlar?
Anlamadım. Şeye güvenenler galiba. Kasetine güvenenler. Yerde açılacak diye.
Can lazım bana.
O yüzden başını kurtarmadı bu. Ne yapıyorsun? O nasıl oynuyor iş?
Ne anlamadım abi. <laughs> Kuleden 500 itti, 500 hasar yedim kuleden. Ölmedi mi lan o? Ha, öldü.
Gördün mü? Gördün mü kiteyi?
Jinx hasar atamıyor. Atsa var ya. Telef edecek sizi o. Kassadin de aynı. Vurdu, tuttu lan o.
Abi can son can bastı ya.
Dakika 18'de 103 farm yapan bir ADC var. Öf Allah'ım. Sen bizi böyle ADC'lerden koru.
Abi abi.
Amin.
Bir de şimdi yazar Kalista OTP sanırım.
Yazsın şeyini yazsın.
Oğlum Kalista o tipi tabii ya.
O ADC'nin bir götünü bellesinler o fightlarda da göreceğim ben sizi.
Ya gel şuraya ya oğlum, mal mısın ya? Zaten ikisi korumuyor beni amına. Ben iki yardım et. Üstüne koşuna bir EM bir şey atamadım.
Allah Allah.
Fiora'nın biraz şey yaptık da Eko'yla. Hırpaladık biraz adamı.
Bir ara kasamadım ki ama.
Vahşi Hydra'sı var da abi ben AP'yim. Eko AP, bir de bunu niye çıkıyorsun yani?
Bana çıktı o. Adam etrafında dönüyor vuruyor beni.
Oha, 250 vurdu benim Q'lar.
Bir duruyorum ama.
Son bana Olaf'ı çekmeye attım.
Gel.
Eko bitti. Bitti oyun. <laughs>
Ah, bir oyunun sonu.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Oo yavaş yavaş.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. İyi seyirler.